Bugünün son Skype bağlantısını Serkan Korkmaz'la yapacağız. Serkan Korkmaz günaydın, iyi haftalar diliyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, herkese iyi haftalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. İsterseniz az önce haberlerini de izledik. Bu akşam oynanacak mücadelelerle başlayalım. Fenerbahçe ile başlayalım isterseniz. Konyaspor'a konuk olacak Sarı Lacivertliler. Çok gollü bir başlangıç yaptı Süper Lig'e. Tam tersi gol yemeyen bir rakibi olacak Fenerbahçe'nin. Acaba bu akşam Eskişehir'de oynanacak maçtan neler beklememiz lazım?
Tabii Jesus'un Fenerbahçe'sinin bu akşam Konya karşısında Eskişehir'de ne vereceği büyük merak konusu. Çünkü şu ana kadar deneyimli ve yıldız hocanın kafasındaki strateji tuttu. Yani geniş bir rotasyon kullanıyor ve bunu da altını çizerek, vurgulayarak yapıyor. Bu akşam sahaya nasıl bir takım çıkacak ve Konya gibi zorlu, kifayetli, ne yaptığını bilen hakikaten önemli bir rakip karşısında ne verecek? Fenerbahçeliler için bu sezonun gidişatına dair kanaatlerinin oluşmasında büyük rol oynayacak. Özellikle sergilenecek performans. Sonuçlar da tabii ki çok önemli ama şu aşamada, ligin şu haftalarında ortaya konan performanslar çok önemli. Değinirsek dün akşamki maça dair mesela sonuçtan çok performanslara dair taraftarların takımları hakkındaki kanaatleri bir hayli etkilendi mesela. Belki 0-0'lık bir maçtı. Çok şey değiştirmedi, çok şey kaybedilmedi ama Trabzonspor'a dair, Galatasaraylılar da Galatasaray'a dair bayağı ciddi fikir sahibi oldular dünkü performansları. Fenerbahçe için de Konya maçı böylesine kritik ve bir kırılma maçı gibi. Kırılma maçı derken kanaatte kırılma maçı. Yani bir kere bu rotasyon işiyle ilgili tartışmanın giderek büyüyeceğini düşünüyorum. Çünkü dünya da böyle. Dünya adeta ikiye bölünmüş durumda. Yani bir rotasyoncular var, bir de rotasyona karşı çıkanlar var ve bunlar da hani bizim gibi futbol izleyicisi işte tribünden ya da ekran başından futbolu izleyen futbol severler değiller. Futbol adamlarının pratikte de çok farklı uygulamalarına tanıklık ediyoruz. Jesus'un bir ideal 11 arayışı ve işte küçük rotasyonlar yerine hakikaten takımın yarısından fazlasını değiştiren bu tutumu nasıl meyve verecek? Şu ana kadar hani görece olarak söylüyorum tabii ki bol gollü ve rahat sayılabilecek galibiyetlerle Fenerbahçe taraftarı çok umutlandı doğal olarak. Konya karşısındaki performansın özellikle büyük merak konusu olması da anlaşılabilir bir durum. Belki hani Çok gol kaçırırsınız. Çizgiden toplar çıkar, direklerden döner. Olmadı, top istemedi falan dersiniz ama performans yine Fenerbahçe'yi tatmin edebilir. Fakat performans kötü olursa Fenerbahçeliler ya biz acaba fazla rotasyon mu yaparız gibi bir noktaya gidebilirler kafalarında. Ben Konya'nın şu aşamada Fenerbahçe'nin gerçek gücünün tayini açısından çok önemli bir rakip olduğunu düşünüyorum ve bana kalırsa en az Trabzon Galatasaray maçı kadar sonuçları itibariyle önemli bir maça tanıklık edeceğiz bu akşam. Beşiktaş'ın Sivas karşısında favori olduğu kanaatindeyim. Hem Dele Alli hem Kerem aynı anda oynatılacağını düşünmüyorum ama <clears throat> Dele Alli'nin 11 oynaması bekleniyor. Bu da çok heyecan verici bir şey. Tüm Türkiye'deki futbol severlerin olduğu gibi benim de Dele Alli'nin ilk maçtaki performansına odaklanacağımı söyleyebilirim şimdiden.
Peki isterseniz biraz iki maçı da muhtemel 11'ler üzerinden de değerlendirelim. Özellikle Fenerbahçe cephesinde rotasyon şimdiye kadar işe yaramış gibi görünüyor. Acaba Konyaspor karşısında nasıl bir Fenerbahçe izleyeceğiz? Şu an arkadaşlarımız da ekrana getiriyorlar. Hemen izleyicilerimize de ve dinleyicilerimize de aktaralım Fenerbahçe'nin 11'ini. Altay, Lemos, Gustavo Perez, yine üçlü savunmayı görüyoruz. Osayi Crespo, İsmail Alioski, İrfan Can Rossi ve Serdar Dursun. Bu 11 için yorumunuz nedir?
Mesela tam sakatlıklar ve eksiklerden tamamen bağımsız olarak konuşacağım. Yani bir anlamda örneklemek için neden rotasyon konusu dünyayı ikiye bölüyor diye. Yani şimdi Serdar Dursun oynadı mesela. Talihsiz bir maç yaşadı. Niye Valencia oynamadı? İrfan Can son maçında gerçekten mükemmel bir performans sergiledi. Zaten bence Türkiye'nin en önemli orta sahası. Ama İrfan Can'ın biliyorsunuz bir istikrar sorunu var. Yani arka arkaya 3 iyi maç çıkartmadı. Pek çok Fenerbahçeli'ye göre de. Mesela bugün de kötü bir maçına denk geldi diye, kötü bir gününe denk geldi diyelim. Ya o zaman işte neden X oynamadı? Rossi tam olarak bir ideal 11 oyuncusu gibi gözüküyor mu? İsmail ya o çok genç, işte Zayt varken, Arao varken neden İsmail oynatıyor? Yani Fenerbahçe'de şu ana kadar tutan rotasyonun aslında bolluktan yana, yani fazlalıktan yana yaratma ihtimali olan bir sıkıntı var. O niye oynamadı, bu niye oynamadı gibi laflar gündeme gelecek. Diğer takımlarda ise Galatasaray'da, Trabzon'da ise mesela dün akşam oynayan iki takımda ise eksikler çok dikkat çekiyor. Yani bazen eksikler büyük problem yaratır, bazen de fazlalıklar. O niye oynamadı, bu niye oynamadılardan kurtarmak için Jesus'un yaptığı rotasyonlarda her daim kazanması şu an için Fenerbahçe'de huzur açısından bir zorunluluk. Fenerbahçe şu anda huzurlu ve iyi gidiyor ama bu akşam böyle bir ligin böyle bir haftasında Konya deplasmanına çıkmak istemezlerdi diye düşünüyorum. Yani Beşiktaş Fenerbahçe'ye göre biraz daha şanslı, iç sahada şu ana kadar maç kazanamayan Sivasspor'la oynayacak olmak, ki onlar da derli toplu bir takım aslında, yani Sivas'ı da küçümsememek lazım.
Fenerbahçe açısından biraz şanssızlık gibi duruyor.
Bir de Fenerbahçe isterseniz üçlü savunmasıyla konuşalım. Zannediyorum Türkiye'de bağıra bağıra ben üçlü savunma oynatıyorum demediğiniz sürece üçlü savunma çok dikkat çekmiyor. Bir şekilde gol atılınca da herkes kabulleniyor. Fenerbahçe'de de sanki son haftalarda bunu yaşıyoruz.
Tabii bir de işin o boyutu var. Sadece rotasyon değil. O da hani tabiri caizse kenarda böyle puma gibi atılmayı bekleyen eleştiriler açısından bir done. Yani üçlü savunma konusunu sessiz sedasız oturttu Jesus. Kim derdi ki bundan 2 ay önce birisi bana dese Valerian dörtlü oynayacak, Jesus üçlü oynayacak dese hadi canım oradan derdim ama yani şu anda Jesus baya baya üçlü oynuyor. Valerian İsmail de dörtlü oynuyor. Aynı gün bu iki takımı izleyeceğiz. Valerian dörtlü, Jesus üçlü oynayacak. Yani hakikaten bundan 1,5 ay önce falan kimse bana ihtimal vermezdi. Ama Jesus gerçekten stratejik ve çok zeki bir adam. Şu anda da Fenerbahçe'nin gerçek yıldızı olarak konumlanmış durumda. Çok uzun bir süredir, belki de yani 20 küsür yıl sonra ilk defa Fenerbahçe'de bir hoca yıldızlığına tanıklık ediyoruz. Bir ara Alex futbolcu olarak yıldızlaşmıştı ama yine de o dönemde takımın yıldızı Başkan Aziz Yıldırım'dı. Şu anda Jesus basketbol takımındaki bir dönem Obradovic'in profilinde ilerliyor ve bunun içinde vardır bir bildiği deniyordu biliyorsun Pereira'ya. Şu anda Jesus'a dair kanaat Fenerbahçe taraftarında vardır bir bildiği şeklinde. Üçlü ise üçlü oynar, dörtlü ise dörtlü oynar. İşte efendime söyleyeyim İsmail ise İsmail'i oynatır, Arda ise Arda'yı oynatır ya da Rossi'yi sahaya sürer. Vardır hocanın bir bildiği diye kanaat getiriyorlar ama kazanırken tabii ki her şey çok sağlıklı ve huzurlu bir şekilde gelişiyor. Fakat kayıplar halinde Trabzon'daki gibi işte 5 gollü bir Antalya mağlubiyeti, Şampiyonlar Ligi'nden elenme, sonrasında iç sahada Galatasaray beraberliğiyle bir anda işler olumsuza evrilebiliyor.
Peki isterseniz bir de Valerien Ismael'in dörtlü sistemine bir bakalım. Yine Beşiktaş mücadelesine dönelim. Beşiktaş'ın muhtemel 11'ini de arkadaşlarımızdan rica edelim hemen. Bir de siyah beyazlılara bakalım. Özellikle merak edilen konu tabii ki Dele Alli ilk 11'de olacak mı olmayacak mı? Şu anda yavaş yavaş ekrana gelmeye başladı. Muhtemel 11 Dele Alli'yi gördük. Kalede Ersin olacak Beşiktaş'ta. Rozier, Necip, Saiss, Masuaku, Salih, Dele Alli, Gedson, Muleka, N'Koudou ve Weghorst.
Valla Allah Rıza Çalımbay'ın yardımcısı olsun. Yani şöyle söyleyeyim, Weghorst, N'Koudou ve Muleka üçlüsü yani gerçekten çok tehditkar bir üçlü. Orta sahadaki Gedson Salih performansları ve ayrıca uyumları da şu ana kadar ligin en iyilerinden olarak dikkat çekiyor. Yani bir de Dele Alli geldi. Yani Dele Alli de Gelen bilgiler doğrultusunda tam olarak fiziksel ve mental olarak hazır görünüyor. Türkiye'ye bir şeyler ispatlamaya geldiği konuşuluyor. Motivasyonunun iyi olduğu konuşuluyor. Yani ben bu akşam 11 oynatılmasını garipsemiyorum. Onu bir kere söyleyeyim ve heyecanla bekliyorum. İleride bir gün bu maçı konuşursak verilen performanslar veya sonuçlardan çok Dele Alli'nin ilk maçı olarak hatırlayacağım. Çünkü bence o denli büyük bir isim ve önemli bir oyuncu. İlgiyle performansını bekliyorum. Ama dediğim gibi Sivaslar alınmasın, gücenmesin. Ben Beşiktaş'ın maça baskılı, hızlı başlayacağını ve rahat bir galibiyete kanatlanacağını düşünüyorum.
Peki isterseniz bir de dün akşama gidelim. Trabzonspor Galatasaray mücadelesini de birkaç cümleyle konuşalım. Zira herkes muhtemelen daha iyi bir oyun, daha tempolu bir oyun, biraz daha belki farklı oyuncuların öne çıkacağı bir mücadele bekliyordu. Bilmiyorum sizin maç öncesi tahmininiz neydi ama daha fare doğurdu diyebilir miyiz dünkü mücadeleyle ilgili? Nedir yorumunuz? İki takım açısından da hızlıca kısaca değerlendirirseniz.
Biri ağır yaralı bir takım, Trabzonspor. Unvanı son şampiyon ama 5 gollü bir mağlubiyet Antalyaspor karşısında ve sonrasında da Şampiyonlar Ligi gibi çok büyük bir arenadan dışlanmak. Bunlar gerçekten kolay travmalar değil. Bunun yanı sıra da Vişça yok, Bakasetas yok, Abdülkadir Ömür yok. Yani bayağı önemli eksiklerle Galatasaray karşısında çıktı Trabzonspor. Nwakaeme'nin gidişi de tabii ki çok etkiledi. Yani geçen seneki Galatasaray maçlarındaki Trabzonspor'la dün akşamki Trabzonspor arasında dağlar kadar fark var. Galatasaray'da geçen seneki Galatasaray değil, evet daha iyi, daha kaliteli, daha nitelikli, daha geniş bir kadrosu var ama yeni oluşan bir kadro. Yani yeni Galatasaray'la eskisinden kötü bir Trabzonspor'un maçı buydu. Ben hafta başında gollü, hırslı, sert bir maç beklediğimi söylemiştim. Ama dün çok şükür maç günü, dün yaptığım bağlantıda Ceyda Baloğlu'na A-Spor'da, yani ben bugün revize ediyorum görüşümü. Ben bugün gollü bir maç beklemiyorum. Hatta tahminim var ya 0-0 ya 1-1 biter şeklindeydi. Beklediğim gibi evet daha fare doğurdu. Ligin ilk dev maçı beklentiyi karşılamadı. Ama şu an itibariyle baktığınızda Galatasaraylılar ya galip gelebilirdik diye biraz üzgün. Trabzonsporlularsa neredeyse yeniliyorduk diye düşünerek biraz mutlu olabilir gibi geliyor bana. Çünkü Galatasaray gerçekten oyunu domine etti ama Uğurcan'ın yokluğunda Taha'nın koruduğu kaleye daha çok şut atılmalıydı.
Çok net pozisyonlar buldu Galatasaray fakat onlar da Taha'nın üstüne çekilen şutlarla eridi. Genç Taha'yı da tebrik etmek lazım. İyi maç çıkardı. Böylesine önemli bir rakip karşısında alnının akıyla 90 dakikayı tamamladı.
Çok çok hızlıca Galatasaray'daki performans düşüklüğü yaşayan isimlerden de biraz bahsetmek isterim. Özellikle Kerem ve Seferovic dün akşamın en çok eleştirilen oyuncularıydı ki aslında birkaç haftadır böyle. Bu iki oyuncuyla ilgili yorumunuz nedir?
Oliveira ve Van Aanholt'u da katarım ben buraya. Beklentinin çok altındalar. Ben artık Kerem'in kulübeye çekilmesi gerektiğini samimiyetle söylüyorum. Dün akşamki performans uyarınca Mertens'e gerçekten ayrı cümleler kullanmak lazım. Mertens kelimenin tam anlamıyla tüm enstantanelerde ofansif, defansif, hakemle girilen diyaloglar da dahil olmak üzere tam bir takım lideri gibi davrandı. Tam bir takım ağabeyi gibi davrandı. Bana fazlasıyla savunma yapan bir Sneijder'i hatırlattı ki benim ondan beklentim Harry Kewell şeklindeydi. Evet, Mertens çok iyi başladı. Dün başladı bence ve Galatasaray'da belli ki tarihe geçen bir performansa imza atmaya namzet durumda. Çok iyi niyetlerle Türkiye'ye gelmiş. Oyundan zevk alıyor, tutkulu ve liderliği de üstleniyor. Bence Galatasaray'ın dün akşamki en büyük kazanımı Mertens'ti. Ama Kerem'deki, Seferovic'teki ve Oliveira'daki performans düşüklüğü Van Aanholt zaten bildiğiniz gibi bir hayli endişe verici.
Peki Serkan Korkmaz, çok çok teşekkürler yorumlarınız için. Size tekrar güzel bir hafta diliyoruz.